Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Hazreti Cafer'in süreci bir çırpıda özetleyen bu veciz beyanından hemen sonra Necaşi
Onun Allah'tan getirdiklerinden sizin yanınızda var mı?
diye sordu. Anlaşılan maya tutmuş ve Necaşi ilk sinyali vermişti. Heyecanla Hazreti Cafer yeniden ileriye atılıp
Evet, var.
dedi.
Onu bana okur musun?
Deyince de Meryem suresinin başından başlayarak okumaya başladı. Hücrelere kadar işleyen lahuti bir sesti bunlar. O kadar ki çok geçmeden Necaşi'nin yanaklarından süzülen damlalar çarptı gözlere. Mecliste bulunan diğer insanları taradı gözler. Din adamları da Necaşi ile birlikte gözyaşı döküyorlardı. Sakallar gözyaşlarıyla ıslanmış, önlerine açılan kitapların sayfalarına göz pınarlarından kutsi damlalar düşmeye başlamıştı. Bir noktaya gelince Necaşi müdahale etti.
Vallahi de İsa'ya gelenlerle bunlar aynı aydınlıktan kaynaklanan nurun birer parçası. Ve belli ki aynı kandilden kaynaklanıyor. Söylediklerinizin hepsi de doğru. Sizler de doğru söylüyorsunuz. Nebiniz de sadıkul emin.
Sonra da Kureyş'in iki elçisine döndü ve
Hadi, sizler de geldiğiniz yere gidin. Vallahi de bunları size asla teslim edecek değilim.
diye çıkıştı. Elçiler büyük bir şok yaşıyorlardı. Tabii ki huzurdaki kıssisu ruhban, veziri vüzerada. Çaresiz boyunlarını bükerek çıktılar huzurdan. Ancak öyle kolay pes edecek gibi gözükmüyorlardı. Kendilerini destekleyecek gayrimemnunları bulmak da zor görünmüyordu. Ortamın havasını değerlendiren Amr İbnül As arkadaşına yöneldi ve
Vallahi de yarın ben öyle şeyler ortaya koyacağım ki onunla buradakilerin kökünü temizleyeceğim.
dedi. Abdullah İbni Ebi Rebiya daha ihtiyatlıydı.
Gerek yok, öyle bir şey yapma. Her ne kadar bize muhalefet etmişlerse de onlar yine de bizim akrabalarımız.
Bir miktar daha aralarında konuştular ve neticede ertesi gün yeniden kralın huzuruna çıkmaya karar verdiler. Ertesi sabah yine merasim başlamış ve iki elçi de huzura gelmişti. İlk fırsatta Amr İbnül As ileri atıldı ve
Ey Melik! Şüphesiz onlar Meryem oğlu İsa hakkında çok büyük laflar ediyorlar.
ortaya atılan her şüphe yeni bir ümitti onlar için. Hazreti İsa onlar için her şeydi. Bir anda zihinlerde sorular peş peşe sıralanıverdi. Acaba ne diyorlardı? Herkesin huzurunda umuma mal edilen böyle bir bilgi yine herkesin huzurunda tebeyyün etmeliydi. Onun için Necaşi haber gönderip Müslümanları da huzuruna davet etti ve gelir gelmez de hemen sordu.
Sizler Meryem oğlu İsa hakkında ne diyorsunuz?
İş yine Cafer İbni Ebi Talib'e düşmüştü. Öne çıktı ve
Resulullah'ın bize anlattıklarını söylüyoruz. Şüphesiz o Allah'ın kulu ve insanlara gönderdiği elçisi. Kendi ruhundan bir parça, iffet ve haya sahibi Hazreti Meryem'e ilka ettiği bir kelimesiydi.
dedi.
Zaten bu Necaşi'nin de beklediği bir cevaptı. Heyecanla yerinden kalktı. Eline bir baston aldı ve onunla yerde bir çizgi çizdi. Ardından da
Vallahi de Meryem oğlu İsa hakkında senin dediklerinle bizim bildiklerimiz arasında bastonun çizdiği şu çizgi kadar bile fark yok.
dedi. Bu sözü krallarından duyan bazı din adamları homurdanmaya ve rahatsızlıklarını dile getirmeye başlamışlardı. Buna rağmen Necaşi, Hazreti Cafer ve arkadaşlarına dönerek şunları söyledi.
Allah'a yemin olsun ki sizler aleyhinizde tuzak kurup da size kötü muamele edenlerin şerrinden emin olarak ülkemde kalın. Size yan bakan karşısında beni bulacaktır. Yemin olsun ki sizden birisinin başı ağrıyacaksa dağlar dolusu altına bile malik olsam onu istemem.
Bunları söyledikten sonra Necaşi etrafındaki vezirlerine döndü. Belli ki daha diyeceği şeyler vardı. İstina duyguları içinde bunlar burada olduğu sürece üzerimde baskı oluşturur ve adil karar veremem dercesine şunları söyledi.
Şu adamların getirdiği hediyeleri de kendilerine geri verin. Onlara benim ihtiyacım yok. Vallahi de Allah bana bu saltanatı verirken rüşvet almadı ki ben onlardan bu rüşveti kabul edeyim.
Bu Kureyş adına büyük bir yıkımdı. Huzurdan çıkarken elçilerin perişan hali yürüyüşlerine de yansımış, karşılaştıkları muamele adeta bellerini bükmüştü. Ne beklemişlerdi, şimdi ise neyle karşılaşıyorlardı? Bundan böyle Müslümanlar için Habeşistan, namazların rahat kılındığı, Kur'an'ın açıktan okunduğu ve İslam adına gelen yeni mesajların kendi aralarında rahatlıkla paylaşılabildiği emin bir beldeydi. Hatta bir müddet sonra Necaşi'nin ülkesine bir saldırı vuku bulacak ve bu hadise münasebetiyle Müslümanlarda büyük bir endişe baş gösterecekti. Bu süre içinde dua adına eller Necaşi için kalkacak ve Necaşi'nin yeniden galip gelip de huzur ortamını devam ettirebilmesi için manevi destek sağlanacaktı. Nihayetinde savaşın galibinin de Necaşi olduğu haberini alan Habeşistan muhacirleri büyük bir sevinç yaşayacak ve kendilerine bu imkanı yeniden nasip eden Allah'a hamd edeceklerdi.
Beşer yolculuğu Habeşistan'da da devam ediyordu. Burada ölüp de ebedi aleme göçenler olduğu gibi yeni dünyaya gelen talihli insanlar da vardı. Hemen her gün orada da yeni gelişmeler oluyor ve bunlar peyderpey Mekke'ye de intikal ediyordu. Hatıb İbni Haris'in burada Muhammed ve Haris adında iki çocuğu olmuş, çok geçmeden de Hatıb'ın Habeşistan'da vefat ettiği haberi gelmişti. Bir ölüm haberi de Muttalib İbni Ezher ve Tuleyb İbni Ezher kardeşlerden gelecekti. Abdurrahman İbni Avf'ın amcaoğulları olan her iki sahabe de Habeşistan'da vefat edecek ve Müslümanlık adına birer alem olarak burada kalacaklardı. Aynı zamanda Habeşistan, Müslüman bir ailede dünyaya gelen yeni bir neslin doğumuna da şahit oluyordu. Hatıp'tan sonra Selid İbni Amr'ın da burada hanımı Fatıma binti Alkame'den kendi adını koyduğu Selid adında bir oğlu dünyaya gelmişti. İbni Amr ailesine ikinci müjde Selid'in kız kardeşi Sehle'den geldi. Çok geçmeden o da Ebu Huzeyfe'den bir erkek çocuk dünyaya getirmişti ve adını da Muhammed koymuşlardı. Doğumlar devam ediyordu. Ayyaş İbni Ebi Rebiya ile Esma binti Seleme'nin de bir oğulları olmuş, adını Abdullah koymuşlardı. Ne hikmetse burada doğan çocukların hemen hepsi de erkekti. Çok geçmeden Efendimizin hem süt kardeşi hem de halası Berre'nin oğlu olan Ebu Seleme'nin de Ümmü Seleme'den Habeşistan'da bir oğlu dünyaya gelecekti ve onun adını da Ömer koyacaklardı. Kız çocuğu müjdesi Ubeydullah İbni Cahş'la Ramle binti Ebi Süfyan ailesinden geldi. Hazreti Ramle bundan sonra Ümmü Habibe diye anılacak ve isminden daha ziyade hep bu künyesiyle çağrılır olacaktı. Zira kızlarının adını Habibe koymuşlardı. İbni Cahş ailesi buraya kalabalık bir nüfusla gelmişti. Abdullah, Ebu Ahmed ve Ubeydullah kardeşler, kız kardeşleri Zeynep ve Ubeydullah İbni Cahş'ın hanımı ve Ebu Süfyan'ın da kızı Ümmü Habibe ile Hamne binti Cahş, Habeşistan'a hicret edenler arasındaydı. Dünya imtihan dünyasıydı ve İbni Cahş ailesinden Ubeydullah İbni Cahş, muhatap olduğu yeni kültürün cazibesine kapılarak burada Hristiyan olacak ve hicret maksadıyla geldiği Habeşistan'da saf değiştirecekti.
Ancak Ubeydullah'ın ömrü kısa olacaktı. Çok geçmeden de Hristiyan olarak Habeşistan'da vefat etti. Hatta Ubeydullah İbni Cahş, hanımı Ümmü Habibe'yi de Hristiyan olması için zorlamış, ancak o bu talebe müsbet cevap vermemişti. Üzücü bir durumdu. Ancak her şeyde bir hayır vardı. Belki de Allah Celle Celaluhu, Ubeydullah İbni Cahş'ın şahsında akıbet itibariyle kimsenin kendisini emniyette görmemesi gerektiğini anlatıyordu. Aynı zamanda bu dış dünyayla muhatap olunurken kendi öz kültürüne sımsıkı tutunmanın lüzumunu da ortaya koyan ve ibret alınması gereken bir misaldi. Elbette her yeni muhatap olunan kültür belli başlı riskler de içerirdi. Böyle bir zeminde kimin ayakları daha çok yere basıyorsa o kazanırdı. Ve Müslümanlar adına Ubeydullah İbni Cahş gibi bir zayiat olsa da zaman içinde burada İslam'ı tercih eden yüzlerce insan hakka uyanacak ve gelip Müslüman olacaktı. Vahiy devam ediyor. Beri tarafta Kureyş, her fırsatta Allah Resulü'nü zor durumda bırakma gayretlerine devam ediyordu. Bir gün Mekke ileri gelenleri Mina'da bir araya gelmiş ve ashabıyla beraber burada bulunan Efendimiz'den yine bir mucize talep etmişlerdi. Hatta görmeyi arzu ettikleri mucizeyi de tarif etmişler ve şayet bunu yapabilirse iman edeceklerini beyan etmişlerdi. Onların da iman etmeleri konusunda olabildiğince arzulu olan ve kendilerince sürekli alay etseler bile her taleplerini ciddiye alan Habibi Zişan Hazretleri, bu istekleri karşısında da ümitlenmiş ve bu ümitle ayı iki parçaya ayırdığı zaman iman edeceklerinin teyidini almıştı.
Evet, şayet ayı iki parçaya ayırırsan o zaman sana iman ederiz.
Diyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mübarek elini semaya kaldırdı ve işaret parmağıyla ayı göstererek bir hamle yaptı. Etrafında bulunan herkes mübarek parmağının işaret ettiği yere bakıyordu. Bu arada birden olan oldu ve ay gerçekten de iki parçaya ayrılıverdi.
Ah!
O kadar ki bir parçası Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine, diğeri de Kuaykıan denilen diğer bir dağın üstüne kadar ayrılıp sanki üzerine düşüvermişti. Bunun üzerine efendiler efendisi etrafındakilere döndü ve "Şahit olun" buyurdu. İstediklerine bin pişman olan müşrikler büyük bir şaşkınlık yaşıyorlardı. Nasıl olur da yanı başlarında duran birisinin işaretiyle koskoca ay ikiye ayrılır ve daha sonra da tekrar eski haline gelebilirdi? Hem verdikleri söz vardı. İman etme niyetinde olmadıklarına göre bu işin içinden nasıl sıyırıp da kendilerini temize çıkaracaklardı? Aralarında şeytana pabucunu tersten giydirecek kimseler de yok değildi. Ve birisi ileri atılıp
Bu İbn Ebi Kebşe'nin sihrinden başka bir şey değildir. Bununla o sizin gözünüzü boyamıştır. Hem etraftan gelen insanlara bir sorun bakalım. Onlar da bunu görmüşler mi? Şayet sizin gördüklerinizi onlar da görmüşlerse o zaman Muhammed doğru söylüyor demektir. Ancak bütün bu olanları başka kimse görmemişse o zaman Muhammed size sihir yaptı demektir.
deyiverdi. En azından bu o an için bir çıkış yoluydu. Her tarafa haber salınıp o an için dışarıda olan kimseler tespit edilmeye çalışıldı ve karşılaştıkları insanlara da bu hadise soruldu. Aldıkları cevap müşriklerin hiç de hoşlarına gidecek cinsten değildi. Adeta ağız birliği yapmışçasına herkes garip bir hadiseye şahit olduğunu ve ayın ikiye ayrılarak iki farklı dağın üstüne kadar gidip arkasından da tekrar eski haline geri geldiğini anlatıyordu. Gözleriyle de gördüklerini başkaları da şahit olduğu için inkar da edemiyorlardı. Geriye tek bir alternatif kalıyordu. Önceki iftiralarına yapışacak ve inatlarına kurban olmaya devam edeceklerdi.
Ha, bu İbni Ebi Kebşe'nin sihrinden başka bir şey değil.
Güneş balçıkla sıvanmazdı ki. Gözünü kapayan sadece kendine gece yapardı. Çok geçmeden yine Cibril Emin gelmiş ve müşriklerin inkar edememekle birlikte bir kulp takarak çarptırmaya çalıştıkları hakikati ebediyen tescil eden ayetleri getiriyordu.
Kıyamet saati yaklaştı ve ay ikiye ayrıldı. Ama o müşrikler her ne zaman bir mucize görseler sırtlarını döner ve bu kuvvetli ve devamlı bir sihirdir derler.
Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.